Evet arkadaşlar, kampüs eğitim kurumlarından herkese merhaba. Osmanlı tarihimiz artık konu olarak bitmiş, İnkılap tarihi konusuna giriş yapmış bulunmaktayız. İnkılap tarihimizin ilk konusu 20. yüzyılın başında Osmanlı Devleti konusu. Osmanlı Devleti'nin bu dönemdeki durumunu siyasi, askeri ve ekonomik olarak, toplumsal olarak inceleyelim. 20. yüzyılın başında Osmanlı Devleti'nin siyasi durumunda merkezi otoritenin zayıflamış, yapılan ıslahatların ve rejimlerin fikir akımlarının gidişatı değiştirmediğini görmekteyiz. Askeri duruma bakacak olursak, askeri durumu zayıf, kara ordusu zayıflamış, deniz ordusu ise Haliç'te çürümeye bırakılmıştır. Ekonomik durumuna bakacak olursak, ekonomik yönden çöküntü içerisinde verilen kapitülasyonlar ve alınan dış borçlar Osmanlı'yı çıkmaza sokmuştur. Daha önceki konularımızdan da hatırlarsanız arkadaşlar, Osmanlı Devleti ilk kez dış borcu Kırım Savaşı'nda İngiltere'den almıştı. İlerleyen süreçte bu borçlar gitgide bir kartopu gibi büyümüş, Abdülhamit dönemine geldiğinde de patlak vermiştir. Osmanlı Devleti 2. Abdülhamit döneminde borçları ödeyemeyeceğini ve Muharrem Kararnamesiyle Osmanlı Devleti'nin iflas ettiğini dünya kamuoyuna duyurmuştur. Bunun üzerine Avrupalı devletler Osmanlı Devleti'nden alacaklarını sağlayabilmek adına Duyunu Umumiye yani Genel Borçlar İdaresi'ni kurmuştur. Bu durum ise Osmanlı Devleti'ni gitgide çıkmaza sokmuştur. Toplumsal durumu inceleyecek olursak toplum sosyoekonomik açıdan çöküntü içerisindedir. Bu dönemin ilk savaşı arkadaşlarım Trablusgarp Savaşı'dır. Bu arada Trablusgarp bugünkü Libya topraklarında yer alan, o dönemde de Osmanlı Devleti'nin Kuzey Afrika topraklarındaki son toprak parçasıdır arkadaşlarım. Trablusgarp Savaşı 1911-1912. İlk önce savaşın sebeplerine bir bakalım. 1. Siyasi birliğini geç kuran İtalya'nın sömürgeciliğe başlaması ve aslında ham madde yarışı ve pazar yeri arayışıdır. İkinci nedeni Trablusgarp'ın petrol açısından zengin olması. Üçüncü sebebi İtalya'nın Avrupa'nın onayını alması ve duruma Avrupa'nın sessiz kalması. İtalya, Trablusgarp'ın kültürel yönden geri bırakıldığını ve burada bulunan Hristiyanlara kötü davranıldığını bahane ederek Osmanlı Devleti'ne bir ultimatom gönderir ve sonucunu beklemeden Tobruk, Derne ve Bingazi'ye asker çıkartmıştır. Sorun şudur ki Osmanlı Devleti Mısır İngilizlerin elinde olduğu için karadan, donanması da olmadığı için denizlerden müdahale edememiştir duruma. İtalya'nın işgaline karşılık Osmanlı Devleti aralarında Mustafa Kemal'in de bulunduğu bir grup gönüllü subayı göndermiştir. Fethi Bey, Enver Paşa ve Mustafa Kemal bölgeye gider ve bu subaylar halkı ayaklandırıp örgütler, İtalyanlara karşı gayri nizami harp yapmışlardır. Yani aslında buraya giden ne bir donanma ne de arkadaşlarım askeri bir grup var. Bölgeye giden Mustafa Kemal ve arkadaşları bölge halkını ne yapacaklardır? Örgütleyeceklerdir. Osmanlı'nın donanmasının olmamasından yararlanan İtalya 12 ada ve Rodos'u işgal etmiştir. Aslında arkadaşlar burada Mustafa Kemal Atatürk ve Enver Paşa Derne, Tobruk ve Bingazi'de başarılar elde edip düşmanın sahilden içeriye girmesini tamamen önleyince zor durumda kalan İtalya 12 ve ada ve Rodos'u işgal edip ardından Çanakkale Boğazı'nı abluka altına almış ve bu durum Osmanlı Devleti'ni zora sokmuştur. Tabii arkadaşlarım, aslında bu dönemin en önemli problemlerinden biri de Osmanlı Devleti'nin İtalya'da savaşırken aynı anda Balkan Savaşları'nın da patlak vermesidir. İtalya'nın Çanakkale Boğazı'nı abluka altına alması ve Balkanlarda savaşların patlak göstermesi sonucu Osmanlı Devleti mecburen İtalya ile 1912 yılında Uşi Antlaşması'nı imzalamak zorunda kalır. Buna göre 12 ada ve Rodos geçici olarak İtalya'ya bırakılacak, Trablusgarp ve Bingazi ise tamamen İtalya'ya bırakılacaktır. Burada 12 ada ve Rodos'un geçici olarak İtalya'ya bırakılma sebebi Yunanistan'ın Balkan Savaşları sırasında bu bölgeyi ele geçirmesinden çekinildiği için alınan bir önlemdir aslında. Fakat arkadaşlar ne yazık ki Balkan Savaşları sonucunda İtalya 12 ada ve Rodos'u Osmanlı Devleti'ne geri vermeyecektir. Fakat ne yazık ki kendisine de 12 ada ve Rodos yar olmayacaktır. İlerleyen süreçte burayı Yunanistan'a bırakmak zorunda kalacaktır. Evet, savaşın önemini değerlendirelim arkadaşlar. Daha önce de söylediğim gibi Trablusgarp bölgesi Osmanlı Devleti'nin elinde kalan Kuzey Afrika'daki son toprak parçamız olduğu için artık bu bölgedeki son toprak parçamız da elimizden çıktı. Yani Osmanlı Devleti Kuzey Afrika topraklarından çekilmek durumunda kalmıştır. 12 Ada ve Rodos da fiilen elimizden bu dönemde çıktı. Osmanlı'nın topraklarını koruyamayacağı da bu sayede ortaya çıktı. Güçsüzlüğü ortaya çıktı. Ve Mustafa Kemal Trablusgarp Savaşı'nda sivil halkın işgallere karşı nasıl örgütleneceğini öğrenmiş, bu durumu ilerleyen süreçte Anadolu halkına karşı da uygulamıştır Kurtuluş Savaşı'na hazırlık döneminde. Evet, bir diğer konumuza geçiyoruz. Balkan Savaşları 1912-1913. Şimdi arkadaşlar Balkan Savaşları'ndan önce şunu bir öğrenelim. Balkan toprakları neresidir? Balkan topraklarında arkadaşlarım bugünkü Sırbistan, Karadağ, Romanya, Bulgaristan, Yunanistan'ın bu devletlerin bulunduğu bölgeleri biz Balkan toprakları adını veriyoruz. Aslında Yunanistan ve Sırbistan bağımsız olmuşlardı. Fakat ona rağmen yeniden savaş başlamış. Bu da demek oluyor ki aslında çok da bağımsızlık hareketiyle Balkan Savaşları'nın ilintisi yoktur. Asıl amaç Osmanlı Devleti'ni bu bölgeden atmak. Ayrıca arkadaşlar Balkan Savaşları'nın en büyük sıkıntılarından biri de Rusya'nın bu bölgede özellikle Slav toplumlarına karşı oluşturmuş olduğu kışkırtma politikası, yani panslavizm politikası da oldukça etkili olmuştur. Balkan Savaşlarına katılan devletleri biz BÜYÜSEK diye kodlarız arkadaşlar. Bulgaristan, Yunanistan, Sırbistan ve Karadağ olarak. Karadağ Savaşı'nın başlamasına sebep olan asıl devlettir, yani başlatan devlettir. Bakalım Balkan Savaşları'nın nedenleri nelermiş? Şöyle maddeler halinde sıralayalım. Osmanlı Devleti'ni Balkanlardan tamamen atmak, Panslavizm politikası, milliyetçilik akımı, Osmanlı Devleti'nin içinde bulunduğu sosyoekonomik çöküntü, bunlar Balkan Savaşları'nın sebebi ve Birinci Balkan Savaşı'nın sebebi aslında. Bakalım gidişat nasıl olacak? Osmanlı Devleti savaşı kaybetmiştir. Edirne ve Kırklareli elimizden çıkmış, Arnavutluk ise 1912'de bağımsız olmuştur. Osmanlı'dan son ayrılan Balkan Devleti Arnavutluk'tur. Hemen şöyle bir hatırlayalım arkadaşlar.
İlk isyan eden azınlık Sırplar, daha sonra arkadaşlarım ilk bağımsızlık kazanan devlet Yunanistan, en son bağımsızlık kazanan devletimiz de Arnavutluk olmuştur. Bu Balkan toprakları için geçerlidir arkadaşlarım. Eğer AYT kısmında sorulursa bu şekilde cevap veriyoruz. Evet. Osmanlı Devleti'nin bu savaşı kaybetmesinin en önemli nedeni ordu komutanları arasındaki siyasi görüş ayrılıklarıdır. Ayrıca ordunun terhis edilmesinin de çok büyük etkisi vardır. İngiltere ve Almanya'nın araya girmesiyle Balkan Devletleri ve Osmanlı arasında imzalanan anlaşmanın adı 1913 Londra Antlaşması'dır. Londra Antlaşması'na göre Osmanlı Devleti'nin batı sınırı Midye-Enez hattı olacak, Ege adaları Yunanistan'a, bütün Trakya Bulgaristan'a, Orta ve Kuzey Makedonya ise Sırbistan'a verilecektir. Arkadaşlar, şimdi buradaki sonuçlardan birine özellikle dikkat çekmek istiyorum. Bütün Trakya Bulgaristan'a verilecektir. Bu durum sonuç itibariyle 2. Balkan Savaşı'nın başlamasının en önemli nedenidir. Çünkü Bulgaristan'a daha fazla toprak verildiğini düşünen diğer Balkan devletleri 2. Balkan Savaşı'nda da kime savaşı ilan edecektir? Bulgaristan'a savaşı ilan edecektir. Biz ise bu durumu lehimize çevirip Doğu Trakya topraklarını tekrar kimden alacağız? Tekrar Balkan devletlerinden geri alacağız. Savaşın önemine bir değinelim arkadaşlarım. Osmanlı Devleti Midye-Enez hattının batısında kalan bütün toprakları kaybetti. Dikkat! İttihat ve Terakki Partisi'ne ait bir grup silahlı güç, Bab-ı Ali baskını adı verilen hükümet darbesiyle iktidarı ele geçirmiştir. Bu olaydan sonra arkadaşlarım hükümette en çok etkili olan parti İttihat ve Terakki Partisi olacaktır. Şimdi geçelim İkinci Balkan Savaşı'na. İkinci Balkan Savaşı 1913. Savaşın nedenleri. Osmanlı Devleti'nin Balkanlardan çekilmesiyle meydana gelen otorite boşluğu ve Bulgaristan'ın bu otorite boşluğundan büyük oranda faydalanıp durumu lehine çevirme isteği. Bununla beraber Bulgaristan'ın çok fazla toprak elde etmesi. Bir diğer sebep Balkan devletlerinin toprakları paylaşmada anlaşamamaları.
Osmanlı Devleti Balkanlardaki bu karışıklığı fırsat bilerek Edirne ve Kırklareli'ni geri almıştır. Yani Doğu Trakya toprakları biz bu savaştan istifade ederek geri alıyoruz arkadaşlar. İkinci Balkan Savaşı'nın bu durumu bizim lehimizedir aslında. Savaşa katılanlara bakalım. Şimdi Birinci Balkan Savaşı'na kim katılıyordu? BÜSEK diye kodladığımız Bulgaristan, Yunanistan, Sırbistan ve Karadağ. Birinci Balkan Savaşı'nda yer almayarak İkinci Balkan Savaşı'nda yer alan devletin adı nedir? Cevabımız Romanya olacaktır. İkinci Balkan Savaşı'nı bitiren anlaşmalara bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi Bükreş Anlaşması, İstanbul Anlaşması, Atina Anlaşması ve İstanbul Anlaşması imzalanmıştır. Bükreş Anlaşması Bulgaristan ve diğer Balkan devletlerinin kendi aralarında yapmış oldukları anlaşmadır. Bu anlaşma sonucunda Makedonya toprakları paylaşılmıştır arkadaşlar. İstanbul Anlaşması'nı ise Bulgaristan ve Osmanlı Devleti iki devlet arasında yapmıştır ve Batı Trakya Türklerine azınlık statüsü bu dönemde uygulanmıştır. Atina Anlaşması'nı ise Osmanlı Devleti ve Yunanistan imzalamıştır. Girit, Yanya ve Selanik Yunanistan'a bırakılmıştır. İstanbul Anlaşması ise Sırbistan ve Osmanlı Devleti arasında imzalanmış olan anlaşmadır. Önemine bakalım. Bu anlaşmalarla kaybedilen topraklarda yaşanan Türklerin ve diğer Müslümanların kültürel, dinsel kimliklerine yönelik sorunlar ortaya çıkmış. İlerleyen süreçte bu durum azınlık sorununa neden olacaktır. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Trablusgarp Savaşı ve Balkan Savaşları'nı bitirdik. Bundan sonraki konumuz Birinci Dünya Savaşı ve cepheler olacaktır. Çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.